Tepkiniz ne olurdu chat? Sevgiliniz din değiştirse. Aa benim sevgilim mi varmış? <laughs> Harbiden ne olurdu? Mesela bir anda Hristiyan oluyor ama. Bir anda putperest olsa.
Dinini değiştiren beni de değiştirir der ayrılırdım ben.
Nasıl bir trip amına koyayım?
Ebru bunu sen mi söyledin gerçekten?
Allah kabul etsin.
Ya sus, benlik algılama ya.
Yo öyle şey yapmadım. Ben başka anlamda söyledim.
Anime kızları din mi değiştirebilir?
Senin beynin basmadı.
Yiğit demiş ki, Yiğit demiş
Ya Şimal.
Ne?
ki, la bir durun lan. Yiğit demiş ki anime kızları din mi değiştiriyor? <laughs> Olabilir. Yiğit sen böyle devam et kuzum.
Bilemeyiz.
Din değiştirse tepkiniz ne olurdu?
Saygı duyardım şahsen. Zaten ateist.
Ateist.
Ateistim.
Sevgiliniz din
Sesi çıkmıyor lan daha çocuğun.
Yorum çok iyi lan. Hani mikrofonu döndürüyor tamam mı? At- Zaten ateist. Ateistim. Bu kadar yani hani.
Bitti.
Onun gerek yok.
değiştirse tepkiniz ne olurdu?
Çok şaşırdım açıkçası çünkü e, zaten biz farklı dinlere mensubuz ama e, yani çok şaşırdım
Dinini değiştirmek yani değişti yani din durumunu değiştirmek. WhatsApp durumu gibi düşün Betül. Ateist olunca yani.
Din durumu değiştirmek de var.
ben. Şok olurdum. Gel, gel, gel.
Ya bugün Hristiyanlık baydı da birazcık böyle Müslüman olacağım. Oğlum lisede öyle bir şey vardı. Herkes keyfi ateist oluyordu ya. Var mı hala öyle şeyler?
Hı.
Liseliler chatten bir söyleyin lan. Bizim lisede bir kız vardı. İsmi de Çağla'ydı, asla unutmam. Ateistti kendisi. Korkunca Allah'ım yardım et diye dua etti bir gün amına koyayım. Cin çağırdık da. Allah çarpsın bak. Cin çağırdık, perde kıpırdadı, böyle çanta düştü. Onun korkusuna Allah'ım yardım et diye bir duaya bir başladı. Ateist ama kendisi.
Hmm.
Çok şey yani. Böyle İnandırmak için vallahi falan diyordu.
Alican'ın direkt haftalık programı varmış bak.
Haftalık program var. <laughs> Deistim.
Müslüman ve Allahsızın
Ortaokulda bile var ya o ben o özentileri anlamıyorum abi, neden ya? Neden yani? İşte mesela şey özenti diye e, böyle bazı neyse bu şimdi kayar, söylemeyeceğim. Linç yemek istemiyorum bu konuda.
Yapma.
e, ilişkisi olarak çok şaşırdım ben şahsen.
Bırakırdım. E neden bırakırdım? Bir kere nikah
Neymiş? Ateist mi?
E, ilişkisi oldum ben. Şok olurdum. Gel, gel, gel.
Allahsız mı dedi oğlum?
Müslüman ve Allahsızın e, ilişkisi olarak çok şaşırdım ben şahsen.
bırakırdım.
Hangimiz Allahsız hocam?
Neden bırakırdım? Bir kere nikah düşmez. Müslüman olması lazım. Yani bir kelime şehadet getirse iyi olur yani. Ateist bile evlenmem.
Bir kere ne olur kelime işareti getir, evlenelim sonra geri tövbe et. Tövbe et ama. Ne olur.
Dinimize aykırı. Yok olmaz. Ben elhamdülillah Müslümanım.
Bir şey olmaz. Herkes kendi dinini yaşar.
Eşiniz ya da sevgiliniz din değiştirse tepkiniz ne olurdu?
Tepkim hiçbir şey olmazdı.
Yani
Oğlum benim de tepkim olmazdı ya. Ben, ben şey derdim, neden böyle oldu falan diye sorardım yani. Çok umurumda değil açıkçası.
Sadece nedenini merak edip hayatına devam edersin.
Aynen. Hani mantıklı gelirse ben de bir düşünürdüm falan <laughs> demişim. Şaka yapıyorum tabii ki de yani hani merak ederdim sadece. Tepkim eşittir hiçbir şey aynen yani.
Beni pek ilgilendirmiyor bu konu. Hiçbir şey yapmazdım.
Aynen öyle.
Saygı gösteririm.
İstediğini yapabilir. Benim için problem yok.
Saygı duyarım benim için. Soru ne?
Ben bu hanımefendiye katılıyorum.
Saygı duyarım.
Sevgili
Soru, soru neydi hocam?
Din değiştirse tepkiniz ne olurdu?
Abi bunu harbi kayartırım.
Neymiş?
Ne?
Abi ne abi katını. Abi ne katını katını.
Bir daha bir başa alsana.
Abi bir şeye benziyor, bir tane kız var ya. Bensizler beni ona konuşup beni ona var ya, o kız gibi konuş.
Saygı duyarım.
Sevgiliniz din değiştirse tepkiniz ne olurdu?
Abi bunu harbi kayartırım. Şaka yaptım abi, dövmem de.
Kayartır mı diyor?
Abi ne kayıt katırım. Böyle bir şey anlıyorum ya. Ya anlamıyorum yani. Ben hep kayıt kayatırım. Hayatını kaydırırım.
Ya, ya onu kaydırıyormuş ya hayatını kaydırıyormuş işte.
Ha, hayatını kaydırırım. Tamam tamam anladım şimdi.
Hani şey yaparım.
Gel V S amına koyayım. <laughs> Kayra gel yukarı gel, yukarı gel. Gel canlı yayın odasına gel.
Abi ona. Nasıl diyeyim sana? Aynen abi. Ayrılırım abi ondan. Ateist abi benim ateist.
Abi ben direkt annemi yengemi çağırtırım bunlar.
Merhaba.
Merhaba amına koydum mu soku?
Efendim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sevgiyle karşılıyor.
Annesini ona bir bela atar. Allah'ından bulur zaten abi. Hemen annesi bela atar ona.
Cennet Mahallesi.
Çok güzel bela atar.
Ana harbiden lan o bebe değil mi o? Cennet Mahallesi'ndeki. Oğlum aynısı
bu kadar küçük olamaz. Saçmalamayın.
Neydi bebeğin adı? Cennet. Cennet. Nasıl yazılıyor bu?
Ali...
Cennet.
Neydi lan?
Mahallesi Ali.
Ali miydi?
Alican. Yazsak.
Alican mıydı? Neydi lan?
Şu bebe işte şu şu.
Dahil oldum.
Vallahi o ya.
Büyümüş hala.
Yemin ediyorum o ya.
Şurada şimdi benim resim çıksa ne güzel olurdu.
<laughs> Abi ne olur birinizi burada görmeyeyim ya. Sarı mikrofonda ne olur.
Cennet Mahallesi Aliş'e bak.
Yengem kendisi.
Ateistle sevgili olunmaz abi.
Hiç tepki vermezdim. Beni ilgilendirmiyor.
Akşama
Hangi dine mensup oldu.
Benim de umurumda olmazdı.
Herhangi bir şey yapmazdım, öyle demezdim hani.
Yatamazsın, bu saatte yatılmaz. İptal et programını çabuk. Yarım saat sonra belki.
Kendi kararı.
<laughs> İyi geceler, şaka yapıyorum. Ama yatamazsın yani.
Gitmiyor değil mi?
Nasıl? Evet yatamazsın. Bu saatte yatılır mı chat?
Geldi.
Bu saatte uyulur mu ya? Tamam, ha tamam.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Çok çabuk. Ne oldu?
Yanında, sev... Yanında sevgilisi olanla olmayanın yorumlarına dikkatli dinleyin bak.
Aynen. O farka bir dikkat etmek lazım yani.
Orada orada bir hanımcılık dönecek bak şimdi.
Gitmiyor. Tamam o zaman kal. Bu saatte yatılmaz abi. Bu saatte yatacaksın şimdi beşte kalkacaksın. Ne yapacaksın beşte kalkıp ya? Bekle bir. <laughs> Silah zoruyla tutuyorum. Yaşasın işte istediğim şey ya.
Hava aydınlanmıyor daha beşte.
Sonunda.
Bu kadar.
Benim de çok umurumda olmazdı yani. Onun kararı evet. Hiçbir şey değişmezdi benim için. Yani bana fark etmezdi.
Bak Sünger Taceddin.
<laughs> İsmin mükemmel, bayıldım da. Şimdi bak bu saatte yatsan beşte kalkacaksın. Bu saatte yatsan hadi çok uyusan diyelim, tamam mı? on iki saat uyuyacaksın. Sonra yorgun kalkacaksın. Neden? Çok uyuyacaksın, anladın mı? Böyle beynin yavaş işleyecek, böyle geç cevap vereceksin, anlamayacaksın olayları, mutsuz uyanacaksın. Gerek yok. Ben senin mutsuz, yani öyle işte. Anladın mı? Mutsuzum mutsuzum.
Anladım,
Çare var mı yarına? Günde doğmamış bugün. Sensizliğin kollarında. Neyse.
Sana?
Bana da fark etmez, aynı şey.
Ben ayrılırdım. Ben Müslümanım. Ben dört sene İmam Hatip okudum.
Ya kuzum sen ilk önce büyü ne olur.
Sevgilisi yok, ayrılırdım. Sevgilisi var.
Abla ben dini inancıma bağlı bir insanım. Okuyayım mı?
Sübhaneke okuyabilir misiniz?
Okurum. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve...
Ben okuyayım mı? Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve cennet layık bu cenazeler için.
Bir tanesi
Devamı neydi lan? Dur devamını. Dur oğlum Google'dan Google'dan ezberlemiştim ya. Sübhaneke.
Aklıma Taner'in dua okuduğu video geldi ya.
Bak. Nerede? Ha bak. Gördün mü? Para ananı. Oğlum dua var ekranda. Yani ekrana karşı niye böyle şeyler yaptırıyorsun Furkancığım? Sağ ol canım. İki bit götüne şey yani e, çok sağ ol. Kat kat senin bitin olsun inşallah.
Ölsek cennete gideceğiz.
Ceren Hatipoğlu. Oğlum ne oluyor arda arda? Ekrana dua açtım diye mi? Pezevekler ce cehenneme gideyim de orada selam mı vereyim size? Ne amaç ne ya? Burada yani bilgi paylaşımı yapıyoruz birbirimize lütfen. Teşekkür ederim destekleriniz için, sağ olun.
Ya.
Tebarek esmik ve teala ceddik ve la ilahe gayrık.
Peki e, cenaze namazlarında Sübhaneke eklenen ibare hangisi?
Bir saniye abla. Dur bir saniye. Ve celle cela gayrık.
Tepkim normal olur.
Cenazeler için de o aynı zamanda.
Olurdu yani, açım bu tarz şeylere.
Orada random attı.
<laughs> Öyle.
Din değiştirseydi tepkim ne olurdu? Herkes e, herkesin inancına saygı duymak lazım.
Cehennem havuzu.
Ben de e,
Kayra senin gen çarın gibi lan. Çok sevdim çocuğu.
Nasıl istersen öyle yap derdim.
Mantıklı bir şeyse bir şey demezdim.
Ben bütün dinlere aynı eşit seviyede bakıyorum. yetmiş iki millete bir gözle bakıyorum. Sorun yok.
Saygı duyardım. E, hangi dine mensup olursa olsun bütün dinlerim saygımız vardır.
Ben okeylerdim ya, sıkıntı yok. Değiştirsin ben.
Çocuk ne uzun amına koyayım. Abla bayağı zorlandı ya. <laughs> Bir yardım edin abla.
Ka- e, Müslüman değilim.
Çocuk mu çok uzun mu? Abla mı kısa acaba?
Sonuçta.
<laughs> Merak ettim bu detayı.
Sıkıntı yok.
Kendi bilir. Yani bir şey demem, değiştirsin kendi dini. Benim dinim değil sonuçta. Bir şey demem.
Beni ilgilendirmiyor, bir şey demem.
Aynı şekilde beni ilgilendirmiyor sonuçta kendi dini yani. O yüzden bir şey demezdim.
Hayır derdim.
Hayır! Neye? Bilmiyorum.
Yapamazsın.
Çabuk geri dön.
Eşime. Olmaz öyle bir şey. Niye değiştirsin ki?
Yanlış değil mi? Yani bence yanlış.
Tepki vermek yani benim için önemli değil. Bilmiyorum. Fark etmez. Saygı duyarım yani. Önemli.
Saygı duyar. Saygı.
Yani ben de saygı duyarım yani sonuçta onun kendi seçimi ama gene de yani yani ateist falan da olmasın ya. <laughs> O kadar da değil yani.
Sevgiliniz din değiştirse tepkiniz ne olurdu?
Yani bir şey demem, özgürlük hakkı yani. Kendisi bilir.
Ayrılırım.
Peki neden?
Ayrılırım, ters ya bana.
Ee, sor.
Ters ya bana ne abi? Ne bu yani? İstediğin kriterler arasında din değiştirmemeli gibi bir seçenek var ya. Bundan ne saçma bir şey.
Sorun etmezdim. Sorun eder misin sen?
Benim de gram umurumda olmazdı.
Sevgiliniz din değiştirse tepkiniz ne olurdu?
Aa, hiçbir şey olmaz da onun dini, onun düşüncesi sonuçta. Ee, anlayışla karşılardım.
Ya şu mesela niye gülüyor mesela? Bu kız niye gülüyor ya? Bu ergenlerde niye böyle bir şey var ya?
Şey.
Toplu olunca gülesi geliyor.
Eski sevgiliye doğru bakmış gibi duruyor şu an.
Ben de bir şey demezdim yani. Bana uymayan
Ya sanki böyle bir şey yaşamış ve bundan dolayı ayrılmış gibi tepki vermedi mi?
Değil mi?
Mesela böyle de Ama bakın nasıl yalan söylüyor ya falan.
Sevgiliye gönderiyor.
Bir dinse tepki gösterirdim yani.
Din değiştirse tepkiniz ne olurdu?
Umurumda olmaz.
Aa Kayra ne yapıyorsun lan?
Aa büyümüş halim lan, sakalım falan var.
Yok olmaz.
Zaman ileriye aksın.
Sen umurumda olmaz yani.
Hiç.
Benim de hiç umurumda olmaz.
Saç tıraşı mı?
Hiç. Aa, hiç.
Şey ya,
Umurum değil.
Anlaşmış gibi kafa sallamıyorlar.
Hiç olmaz.
Ne canım?
Anlaşmış gibi kafa sallamıyorlar.
Aynen aynen. Hep beraber. Hayır.
Yani onun kendi kararı olduğunu düşünüyorum tamamen. Ya benim diyeceğim bir şey yok. Kendi inançları birazcık eleştirebilirim.
Sevgiliniz
İnegöl köftesi. Köftecisi.
din değiştirse tepkiniz
Ne oluyor burada? Nerede? Burada.
ne olurdu?
Hangi hangi dine geçtin diye sorardım. Neden geçtin diye sorardım. Bu arada eğer benim sevgilimse zaten büyük ihtimalle çok fazla din değiştirmiş bir kızdır diye tahmin ediyorum.
Ben de geleyim mi diye sorardım.
Niye amına koyayım ya? Neden yani böyle neden böyle bir fantezi var?
Allah Allah.
Yani kendi tercihi bu kadar. Ben saygı saygı duyardım. Farklı düşünceler.
Yani kendi düşüncesi. Yapacağım bir şey yok, ne diyeyim.
Dinsiz olmasını tercih ederdim. O yüzden zaten öyle dine inanan biri sevgilim olmazdı diye
Şey ya böyle yani yatıyor mesela kalkıyor bugün ineğe tapasım var.
Uy, Kurban bayramında kavurma
WhatsApp'ta,
Oğlum lan din lan konu.
Paganım.
Furkancığım götün e, canım benim yani elin kolun bir rahat tutsun lütfen canım sağ ol yüz bit için.
Düşünüyorum.
Sevgiliniz din değiştirseydi tepkiniz ne olurdu?
Önce bir konuşurdum, sorgulardım. Sonra ama saygı duyabilirdim. Ama hangi din <laughs> olduğu da önemli.
Ben cevaplamayayım. Teşekkür ederim.
Hiçbir şey olmaz.
Cevabı aldık abla.
YouTube channel'im.
YouTube channel? YouTube channel. Yes, right.
YouTube channel.
It's a YouTube channel.
You're subscribe ki? He? Then? What the fuck are you doing? Los Angeles. Are you from Los Angeles? Neyse bu şey Enes Batur'un kardeşine benzemiyor mu ya?
Arkadaki erikli
Enes Batur'un kardeşi kim derseniz ben de bilmiyorum ama benziyor yani. Sanki onunmuş gibi.
Mi bu?
Sevgiliniz din değiştirse tepkiniz ne olur?
Karışmam, kendi kararları, kendi tercihleri. Ben onun dini için sevmiyorum sonuçta. Benlik bir problem yok.
Sevgiliniz din değiştirse tepkiniz ne
Müslüman mısın? Aşık oldum.
olurdu?
Sevgilim olmazdı. Yani çünkü evlenemezsin din
Peki sevgilin var mı? Yok.
Sevgilim yine olmadı.
değiştirdim. O yüzden
Hepsi din değiştirdi çünkü.
Ceren, Durdursana bir.
boşa sevgili.
Şey yapalım mı? Soruyu sorduktan sonra cevabı tahmin edelim.
Bitti, Bitti zaten hocam.
Olur. O yüzden hiç gerek olmaz. Yani sen kabul eder miydin?
Sarı mik.
O da karşılıklı soruyor.
Sen kabul eder miydin? Hı? <laughs> Kopya çekmeye çalışıyorum.
Bir çay içelim istersen.
Ederdim he, ben de o zaman.